Merhabalar arkadaşlar. Tarot Nurum, Ruhum, Şifama, Yuvama, Yüreğime kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için yine aklımızdaki kişilerin bize karşı eylemi ne olacak diye bir açılım yapmak istiyorum. Niyet ediyorum Reiki Şifa kanalımı açmaya, Reiki Şifa enerjilerimi yüklemeye. Niyet ediyorum Allah'ın izniyle en yüksek bilgiyi ilahi plandan almaya, bilginin bana akmasına izin veriyorum. Gelen bu bilgiye de kanallık etmeye niyet ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım aklımızdaki kişilerin bize karşı eylemi ne olacak? Bugün sadece bir eylem enerjilerine bakacağım. Bugünün eylem enerjisinde zamansız zamanı, ama biz bugün açtığımız için yani sizler bugün olarak alabilirsiniz. Zamansız zamana niyet ediyorum arkadaşlar. Bu video ne zaman denk gelirseniz o zaman geçerlidir. Şu anda aklımızdaki kişiler bize karşı hangi eylemde bulunacaklar? YouTube'da beni izleyen kolektifimin aklındaki kişiler, kadın olun veya erkek olun, enerji enerjidir. Enerji tektir arkadaşlar. Kadın erkeği yoktur. Yani enerjinin bir cinsiyeti yoktur. Sadece tek bir enerjidir. Tek bir hisler vardır. Bakalım kolektifte yoğun olan enerjiler neymiş? YouTube'da beni izleyen arkadaşlarımın aklındaki kişi, söyle bakalım. Eylem enerjileri nasıl bugün? Hangi eylemde bulunacaksın? Biraz geniş bir açılım olacak. Bakalım YouTube'da beni izleyen arkadaşlarımın aklındaki kişiler. Eylem enerjiniz bugün nasıl? Eylem enerjisini sorduk, eylem var. Bugün aklınızdaki kişilerden eylem var. Açık ve net. Bakalım başka neler oluyor hayatlarında. Bugün aklımızdaki kişilerin bize karşı eylemi ne? Kartlar birbiriyle o kadar uyumlu geliyor ki arkadaşlar, gerçekten. Her biri sanki bir öncekinin devamı gibi. O yüzden enerjinizi çok seviyorum gerçekten. Yoğun bir enerji yolluyorsunuz zaten, hissediyorum bunu da. Kartlara da yansıyor. O yüzden bu kadar güzel açılımlar gerçekleştiriyoruz. YouTube'da beni izleyen arkadaşlarımın aklındaki kişi. Söyle bakalım eylem enerjilerinde neler var? Ay, kartlar kendine attı. Onları da alalım. Eyleminde neler var? Geniş geniş, derin derin şöyle bir bakmak istiyorum. Aklınızdaki kişilerin eyleminde neler var bugün? Eylem enerjisi nasıl?
Aranızda birçoğunuzun kozmik bağı var. Yani ruh eşi veya ikiz alev olabilirsiniz. Yani ruh eşi ikiz alevler sizler de buradasınız. Aranızda kozmik bağlar var. Ve birçoğunuz da haksızlığa uğramışsınız. Yani o belli. Aklınızdaki kişiler de bunun farkındalar. Farkında olmaları güzel bir şey. Çünkü yani ona göre çünkü eylemler olacak. Kart buraya kendini attı. Onu da alalım. Bakalım YouTube'da beni izleyen arkadaşlarımın aklındaki kişilerin bugünkü eylem enerjileri nasılmış. Ama eylem var, onu bilin yani. O eylem enerjisinde birçoğu bulunacaklar. Yani zaten burada görüyorsun iki tane at var. Biri siyah, biri beyaz. Zaten at murattır. Muradınız olacak yani. Eylem var bugün. Bir bakalım genel enerjilerine. Bir de söz almak istiyorum. Aklınızdaki kişilerin eylem enerjisi için. <laughs> Doğru insan olup olmadığını sürekli düşünüyorum diyor. Yani bazıları da yani süreci sorguluyorlar. Efendim şekerim. Bir bakacağım Rumi ne diyecek? Rumi de diyor ki dinarların süvarisi. Ey kalbim senin için müjde var. Aklınızdaki kişilerden eylem var, müjde var. Bugün aklınızdaki kişilerden eylem var. Açık ve net, yani Rumi de destek verdi. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişiler bugün şu anki eylem enerjileri şöyle. Ben direkt eylemine bakmak istedim. Bugün kalbini, zihnini geçtim. Çünkü eylem, yani bizim için önemli olan eylemi. Birçoğunuz da zaten merak ediyorsunuz. Yani bu aklındaki kişinin bana eylemi ne olur? Hani aklındakini geçtim, kalbindekini geçtim, hayatındakini geçtim diyorsunuz ki bilmek istiyorum. Yani bu adamın, bu kadının bana eylem enerjisi ne? O da şöyle zaten aklınızdaki kişiler evet aklı beş karış havadaymış gibi bir poz veriyorlar size. Yani kendi akıllarında da öyle zaten, her çiçekten bal koklarım diyorlar. Ama velakin yani bunu deseler de her ne kadar asıl niyetleri sizinle köklü ve sağlam ilişkiler kurmak. Yani onlara baktığınızda aklı beş karış havada görebilirsiniz. Biraz akılları beş karış havada olabilir. Ama yani eyleminde diyor ki ben seninle köklü ve sağlam ilişki istiyorum. Hayatımdaki diğer insanlar diyor gelip geçici. Onlar bugün var yarın yok. Ama diyor sen benim için sağlık ve huzurlu bir dönem demeksin diyor. Yani temeli sağlam oluşturulmuş diyor bir yapı istiyorum seninle diyor. Bu ilişki diyor köklü ve sağlam olsun diyor. Bakın hayat ağacı verdi.
Yani aklınızdaki kişiler hayat ağacı gibi köklü ve sağlam ilişki istiyorlar sizden. Çünkü neden diyeceksiniz? Çünkü birçoğu sizin ne kadar masum olduğunuzu biliyor. Sizin suçunuzun, günahınızın olmadığını biliyor. Diyor ki hani masumiyet kartı demiş ki suçu olmayan bir olay ya da duruma karşı kötü niyet beslemeyen, çocuk masumiyeti, çocukla ilgili mevzular, çocukluk zamanları. Yani bir çocuk kadar sizin bu ilişkide saf olduğunuza inanıyorlar aklınızdaki kişiler. Onların da artık duru görüsü açılmış ve duru görüleri açıldığı için artık neyin ne olduğunu farkındalar. Tabii aranızda düşmanlarınız var. Ya bu kişi sizin ona düşmanlık ettiğinizi düşünüyor ya da gerçekten aranızda düşmanlarınız olabilir. Bu kişi eyleminde de zaten diyor doğru insan olup olmadığını sürekli düşünüyorum diyor. Acaba doğru insan mısın? Ama enerjisine baktığımda eylem var. Çünkü Rumi de destek attı. Rumi dedi ki dinarların süvarisi ey kalbim dedi senin için müjde var. Yani aklınızdaki kişilerden müjde var. Beyaz atlı prens veya prensesleriniz geliyorlar bugün de. Eylem var. Arar, sorar, gelir, gider. Muhakkak bir eylem yapar size. Dağın ruhu vermiş. Genel enerjisi şöyle diyor ki dağ sana engelleri ve karşısında güçlü olmayı anlatıyor. Önünde engeller var. Fakat unutmamalısın bu güçlü olman için gerekli demiş. Yani aranızda ne kadar dağ ve engel olursa olsun onlar onu güçlendiren şeyler olmuş adeta. Yani güç kazanmış. Aklınızdaki kişiler evet size karşı gelince somut bir teklifle gelmek istiyorlar. Bu geldikleri teklif yani elle tutulur gözle görülür bir teklifle gelecekler size karşı. Çünkü onlar bir çözüm arayışı içerisindeler. Onlar da yani kapıyı açacak olan anahtarın aslında kendileri o sahip, hani o sahiplikte, o güçlükte olduğunu biliyorlar. Diyorlar ki bu sorunu diyor aramızdaki sorunu çözersen bir tek ben çözebilirim. Senin yapabileceğin bir şey değil diyor. Ben diyor bu sorunu yaratan benim, ben kendim çözmem lazım diyor. Yani benden sana bir hamle olmasını bekle diyor. Kendi size hamle yapacak. Kendi bu sorunlarınıza çözüm önerisi getirecek. Ve aranızdaki bu mevzuyu da çözüme kavuşturacak artık. Çünkü yani aklınızdaki kişiler sizi çok merak ediyorlar. Sizin de onları merak ettiğinizi görüyorum açık ve net. Aranızda çünkü kozmik bağ var. Unutamıyorsunuz, sürekli aklınızdan çıkmıyor. Onlar sizi düşünüyor, siz onları düşünüyorsunuz. Açık ve net yani bu. Belli. Ama aklınızdaki kişiler de dönüşmüşler arkadaşlar. Onlar artık dönüşmüşler, değişmişler. Yani eski benliklerinden, eski o kötü zihniyetlerinden biraz çıkmışlar. Çünkü onlar diyor ki ben çok yaralar aldım. Sırtımdan bıçaklandım. Belki en sevdiklerim tarafından çok yoruldum. Çok canım yandı. Şu anda diyor yani resmen nefes alamıyorum. Ölmüş bitmiş gibi bir haldeyim diyor. Aklınızdaki kişileri soruyorsanız şu anda ne durumdalar? Çok kötü bir durumdalar. Yani nefes alacak takatleri yok, öyle söyleyeyim.
Ve de kalplerini yani sandığın içine kapatmışlar. Diyor ki hani kalbini diyor kapatmak ve sakınmak, bazı hakikatleri gizlemek, saklamak, kilitli bir gönlün onu açacak anahtarını beklemesi. Yani sandık kartıyla kalplerini sandığa gömmüşler. Gelip sizin onların açmasını bekliyor. Yani siz gitmelisiniz, bu kilidi açmalısınız. Bu anahtar sadece sizde ve aklınızdaki kişide. Aha bu sandık, aha bu da anahtarı. Her ikiniz de bu ikisine sahipsiniz. Aklınızdaki kişi hem bu sandığın sahibi hem de bu anahtarın sahibi. O yüzden kendisi zaten bir çözüm önerisiyle size gelecek. Evet, baskın yemiş yani. Baskın kartıyla diyor ki evet sen diyor beni uygunsuz ve zamansız yakaladın diyor. Bu durumun hiç böyle açığa çıkacağını beklemiyordum diyor. Bu olayın da diyor perde arkası hani kalktı diyor. Sen gerçekleri öğrendin biliyorsun diyor. Pişmanım diyor. Pişman mı? Pişman. Yani burada pişmanlık kartı vermiş. Ama hala yani pişman da olsa biraz basiretsizlik enerjileri var. Hala daha bir şeyleri görmek istemiyor. Basiretsiz davranıyor. Sürekli siz çevrim içi misiniz değil misiniz diye sürekli sizi sosyal medyalarınızdan takip ediyor. Sizden yani böyle bir ilgi sevgi bekliyor. Bir işaret bekliyor aklınızdaki kişiler. O yani şöyle bir enerjide hayatından fazla olan ne varsa çıkarmak istiyor. Köklü bir temizlik yapmak istiyor ve yapacak yani arınacak şu anda. Çünkü sizin şefkatinize muhtaç. Hani diyor ki beni acıyarak ve koruyarak sev diyor. Annem gibi şefkat göster diyor ama sakın ha göstermeyin. Siz bir ilişkide bir erkeğin annesi veya babası olamazsınız. Aklınızdaki kişiler sizden şefkat istiyorlar. Şefkati hani hak edene verin. Hak etmeyene şefkat vermeyin sakın. Aklınızdaki kişiler sizinle yeniden bir şans isteyecekler. Bugün eylemlerinde sizin yeniden bir şansınız var. Yani onlar yeniden sizden bir şans istemek istiyorlar. Sizin bu kişiyle yeniden bir şansınız var bugün. Bu kişi size eyleme geçecek. Çünkü niye? Bu kişi fırtınanın içinde yani. Fırtınada boğuşuyor. Diyor ki artık ulaşılacak, hani ulaşılacak, çıkacak bir kıyı yok. Kayboldum diyor. Her şey böyle alabora oldu. Fırtınanın içindeyim diyor. Sizin ona biraz baskı kurduğunuzu söylüyor. Evet diyor yani fırtına var, beklenmedik kayıplar ve kaos var, tartışmalar var, uyuşmazlıklar var, canımı yakan, sıkıntıya götüren durumlar var diyor. O kişi kendi iç hesaplaşmasını yapıyor şu anda, yüzleşiyor kendisiyle. Tabii her ikiniz de yüzleşiyorsunuz kendi kendinizle. Bu durumdan herkes payına düşen sürecini sorguluyor. Hem siz hem karşınızdaki kişiler. Evet, aklınızdaki kişiler biraz sorunlu insanlar, travmaları var. Ama her ne pahasına olursa olsun, yani bu kişi ne kadar sorunlu olursa olsun enerjisi dostluk yani. Kötü bir enerjide değil, iyi bir enerjide. Onlar elle tutulur, gözle görülür bir teklifle size gelecekler. Bugün eyleme geçecekler. Çünkü onlar çok ruhsal uyanıştalar ve anlam arayışındalar.
Yani şimdiye kadar erteledikleri ne varsa aslında bu ertelemenin size olan bir haksızlık olduğunu farkındalar. Diyor ki ben sana haksızlık yaptım diyor. Çünkü diyor hani ben seni erteledim. Şimdiye kadar diyor sana hak ettiğin değeri, şansı, ilgiyi vermedim diyor. O yüzden de yani kaygıları var. Bu kişi kaygılanıyor. Çünkü zamanında yapması gerekeni yapmamış. O yüzden şimdi de kaygılanıyor. Ve siz de kaygılanıyorsunuz. Aklınızdaki kişiler ama daha çok iki katı kaygılanıyorlar. Sizi kaybetmek istemiyorlar. Aklınızdaki kişilerden bugün eylem var. Açık ve net. Onlar da güçlüklerin, zorlukların farkındalar. Ama durum her ne olursa olsun onlar artık yani her ne kadar size baskın da yeseler, siz onları yakalasanız, ihanet de etseler pişmanlar. Açık ve net pişmanlar ve bu pişmanlıklarını da artık telafi etmek istiyorlar. Sizden yeniden bir şans isteyecekler. Aklınızdaki kişilerden eylem var. Açık ve net. Yani enerjisi direkt eylem verdi zaten bana. O yüzden arkadaşlar yani buradaki karar size bağlı. Siz canınız ne istiyorsa onu yapın. Bu kişiler gelecek mi? Gelecek. Eyleme geçecek mi bugün? Evet, geçecekler. Siz de istiyorsanız kabul edersiniz, istemiyorsanız yol verirsiniz, giderler. Ondan sonra onlar sağ, siz selamet. Açık ve net yani bu kadar net bir açılım çıktı. Bir de daha net görmüş olduk yani enerjisini. Yaptığından pişman olduğu için işte sizden gelecek yeniden bir şans isteyecek, af dileyecek sizden. Kendi de zaten pişman yaptığı şeylerden. Kendi hani bu kadar bunca sizi bunca zamandır ertelediği için size haksızlık yaptığının da farkında. O yüzden de size güzel bir eylemle gelecek. Aklınızdaki kişilerden eylem var. Haberiniz olsun. Çünkü Rumi de size müjdeyi verdi. Dedi ki ey kalbim senin için müjde var. Senin için müjde var. Aklınızdaki kişiler geliyorlar. Somut bir teklifle geliyorlar. Sevgiyle aldım kabul ettim arkadaşlar. Sizler de sevgiyle aldım kabul ettim yazarsanız yorumlara bu enerjiye direkt geçmiş olursunuz. Bu frekansa yükselmiş olursunuz. Sevgiyle aldım kabul ettim. Herkese yani bol şans getiren uğurlu bir gün olsun. Uğurlu bir açılım olsun. İnşallah hepinizin aklınızdaki kişiler de arasın, sorsun, eyleme geçsin. Dilerim hepiniz de yani bugün irtibata, iletişime geçin aklınızdaki kişilerle. İnşallah. Allah büyüktür yani umudunuzu kaybetmeyin. Her şey ne oluyorsa bütün hayrına oluyor. Rabbim büyüktür. Er ya da geç aklınızdaki kişilerle ya kavuşursunuz ya da orta yol bulursunuz. İlla ki bir şeyler olur yani. Allah büyüktür. Ben burada güzel bir açılım gördüm. O yüzden de güzel söylüyorum valla. Umut var. Çünkü aklınızdaki kişiler pişmanlar. Evet, size yakalanmışlar mı? Yakalanmışlar. Uygunsuz bir şey yapmışlar mı? Yapmışlar. Ama geçmiş geçmişte kaldı. Sizler önünüze bakın. Hayat geçmişte değil. Önünüzde yani devam ediyor. Geçmişi değiştiremezsiniz ama geleceği olduğu şekilde değiştirmek sizin elinizde. Her şeyi değiştirmek sizin elinizde. Siz isterseniz her şey olur. O yüzden siz isteyin, olsun. Evren de versin size. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.